Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle çok farklı bir yöntemle hazırlamış olduğum harika bir katmer tarifi paylaştım. Yine yapılışı çok pratik ve inanın çok az bir malzemeyle, yani her evde bulunabilecek malzemeyle bu tarifi sizler de rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Evet, şöyle videoma, tarifime geçmeden önce bakar mısınız? O katmerimin son halinde sizinle daha yakından paylaşmak istedim. Böyle kat kat, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde katını sayabileceğiniz harika bir katmer tarifi. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine bir su bardağı süt, üzerine bir buçuk su bardağı suyu ilave edelim. Daha sonra üzerine ben bir çay kaşığı kuru maya ve bir tatlı kaşığından birazcık fazla olacak şekilde tuz ilave ettim sevgili arkadaşlarım. Bu tarifi sadece su ile de hazırlayabilirsiniz ama bence su ile hazırlarsanız ben bir çay kaşığı maya kullandım. Bunu iki çay kaşığı maya kullanabilirsiniz. Evet, malzemelerimi ilave ettikten sonra kontrollü bir şekilde un ilave ediyorum. Bu tarifimde toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Yumuşak ama ele yapışmayacak bir e, hamur olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Dediğim gibi katmer tarifimi sadece su ile veya sadece süt ile de hazırlayabilirsiniz. Eğer daha çıtır olmasını istiyorsanız bence sadece su kullanın ama süt de bence lezzet katıyor. Evet, hamurumu şöyle toparladıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. Bir iki dakika kadar da bu şekilde toparladım. Böylece daha pürüzsüz bir kıvam aldı. Bence bu şekilde daha güzel oluyor. Yani biraz uzun süre yoğurursanız hamur kıvamını daha güzel buluyor. Evet, isterseniz bu aşamada birazcık üzerini kapatın. üç beş dakika dinlendirin. Benim zamanım olmadığı için hamurumu hızlı bir şekilde toparlıyorum ve bez aldıktan sonra kısa bir süre dinlendireceğim. Sevgili arkadaşlarım, biraz e, hamurumun gelişi güzel kesiyorum. Biraz böyle büyük bir bezeler hazırlayacağım. Ben beş tane beze yapacağım ama siz dilerseniz daha küçük bezeler hazırlayıp bunu altı tane de yapabilirsiniz. Evet, bütün hamurlarıma beze şeklini verdikten sonra bakın bu şekilde bir tepsinin içerisine, bir servis tabağının içerisine birazcık un serpiyorum yapışmaması için. Ve servis tabağımın içerisine yerleştiriyorum. Üzerine hava girmeyecek bir şekilde kapatıyorum ve sadece on dakika dinlendirdim.
Bu sayede hamurlarımız çok daha kolay bir şekilde bizi hiç yormadan açılacak şeklini vereceğiz. Bence bu aşamada mutlaka dinlendirin. Çok fazla dinlendirmenize gerek yok. Zaten çok az maya kullandığımız için, e, bu aşama yani hamuru mayalandırmak için değil de, e, kıvamını bulsun, daha kolay şekil alması için. Evet, hamurun altını üstünü birazcık unladım tezgahın üzerini ve oklavam ile açıyorum. Dilerseniz merdane ile de hamurunuzu büyütebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı gerçekten çok güzel oldu ve dinlendirdiğimiz için çok kolay bir şekilde hamurumuz, e, açılıyor, büyüyor. Çok fazla incecik hamurlar açmanıza hiç gerek yok sevgili arkadaşlarım. Ben birazcık büyüteceğim. Tabii çok böyle kalın da olmasın. Evet, bu kadar hamurumu büyütmem yeterli. Şöyle bir kenara alıyorum. Diğer hamurlarımda yani toplamda beş tane bezem vardı. Hepsini aynı büyüklükte açtım. Ee, ben hamurlarımı şöyle bir kenara aldıktan sonra içerisinin sosunu hazırladım sevgili arkadaşlarım. Bunun için yüz yirmi beş gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı tahin ilave ettim ve güzelce karıştıralım. İsterseniz sevmiyorsanız, yani damak zevkinize uymuyorsa tahin kullanmasanız da olur. Evet, açmış olduğum hamurumun bir tanesini alıyorum ve böyle bolca, e, sosunu sürüyorum. Ve sevgili arkadaşlarım, e, malzemeyi damak zevkinize göre diyorum, yani her tarifimde, her videomda söylüyorum, azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. E, tabii ki bence katmer tarifine birazcık sosu fazla olursa bence yakışıyor ama burada önemli olan o sosunun çok fazla veya çok az olması değil, hamurun her tarafına değmesi gerekiyor ki böylece, e, hamurumuz, videomun başında da göstermiştim, E, kat kat tel tel olması için. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi her tarafa mutlaka sosunu değdiriyorum. İsterseniz fırça biraz, e, zahmetli olabilir. İsterseniz elinizle de sürebilirsiniz. beş tane hamurumu bu şekilde her katına sos sürerek beş hamurumu üst üste yerleştiriyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok daha güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ve tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum. Ama hani olur ya, unuttuğum, atladığım bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Mutlaka gördüğüm anda dönüş yaparım.
Ve sevgili arkadaşlarım, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ee, böyle kısacık bir yorum olabilir, küçük bir emoji olabilir. Hatta küçücük bir noktada bıraksanız inanın çok mutlu oluyorum. Ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, biz sizinle sohbet ederken ben de beş hamurumu da bu şekilde e, yağını sosunu sürmüş oldum. Ve en üstteki hamura da aynı şekilde sosunu sürdüm sevgili arkadaşlarım. Ve bakın elimle şöyle birazcık kenarlarından çekiştiriyorum. Böylece birazcık e, köşeli bir hamur olmasını sağlıyorum. Böylece şekil vermeniz çok daha kolay olacak. Ve tek tarafından e, böyle biraz geniş olacak şekilde hamurumu katlıyorum sevgili arkadaşlarım. Tam da videomda görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde katladıkça e, kenarlarında böyle çekiştirirseniz eğer daha güzel bir hamurunuz olur. Yani şekli daha güzel olur. Gerçekten yapılışı çok pratik sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ben e, tarifimi paylaşıyorum, görüntüsünü paylaşıyorum ama inşallah siz de tariflerimi dener, lezzetini de siz benimle paylaşırsınız. Evet, hamurumu katladıktan sonra istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şunu da hemen belirtmek istiyorum. Böyle çok küçük küçük katmerlerimiz olmayacak. Oldukça büyük katmerlerimiz olacak. Ben toplamda altı adet katmer hazırladım sevgili arkadaşlarım. Tabii daha büyük, daha küçük katmerler de hazırlayabilirsiniz. Bence daha büyük hoş olmaz. Tabii bir sacın üzerinde pişiriyorsanız biraz daha büyük olabilir ama daha küçük küçük katmerler hazırlayabilirsiniz. Evet, şöyle tepsinin içerisine aldım. Ee, üzerini kapattım ve o içerisindeki sosu donana kadar, yani tereyağlı sos donana kadar birazcık beklettim. Bu da on beş dakikayı geçti diyebilirim. Buzdolabımın buzluk bölümünde dinlendirdim sevgili arkadaşlarım. Eğer mutfağınız serinse şöyle bir köşede de dinlendirebilirsiniz. Evet, bu kadar dinlenmesi yeterli. Tabii böyle e, takır takır buzda olmasın. Tezgahın üzerine hamurun altını üstünü birazcık un serpiyorum. Çok fazla un serpmenize gerek yok sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi yine ben oklava ile açacağım ama bu işlem daha kolayınıza geliyorsa merdane ile de yapabilirsiniz. E, hamurun üzerine çok fazla bastırmayalım ki e, o arasındaki katı gitmemesi için böyle hafif dokunuşlarla, zaten hamurun kıvamı o kadar güzel ki çok da güzel bir şekilde dinlendi. Çok kolay bir şekilde e, hamurumuz büyüyor, görmüş olduğunuz gibi şekil alıyor. Evet, bu kadar büyümesi yeterli. Şöyle e, tezgahımın bir kenarına alıyorum. Hamurların hepsini açtıktan sonra pişirmeye geçeceğim. Şöyle bir kez daha birlikte hazırlayalım istedim.
Bu tarifimde böyle köşeli katmerler hazırladım sevgili arkadaşlarım. Birazcık böyle kenarları yamuk yumuk olabilir. Elinizle çekiştirerek şeklini kolay bir şekilde verebilirsiniz. Evet, ben katmerlerimi gözleme tavasında pişirdim. İlk önce tavanın güzelce ısınması gerekiyor sevgili arkadaşlarım ve orta ateşten bir tık e, yüksek ateşte pişirirseniz daha güzel olur. E, çok kısık ateş katmerlerinizi kurutur. Çok yüksek ateş ise çok hızlı bir şekilde yüzeyini pişirir ama içerisini çekmez. Böyle içini çeke çeke pişmesi gerekiyor. Sadece bir kez iki kez çevireceğiz diye bir kural yok. E, kontrollü bir şekilde kızarmamışsa böyle kendi etrafında çevirerek sık sık katmerlerimizi çevirelim. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle ilk sıcağı gittikten sonra görmüş olduğunuz gibi benim katmerlerim hazır. Ve ilk önce şöyle katmerlerin e, katını sizinle paylaşmak istedim. Bakar mısınız? İçerisi gerçekten kat kat tül gibi incecik. Bence denenmeye değer bir tarif. Evet, bu tarifimi çok pratik bir şekilde özellikle hafta sonu kahvaltısı olarak hazırlayabilirsiniz. Hamurunuzu akşamdan yoğurun, sabah şeklini vermeye geçin. Gerçekten çok güzel olur. Evet, katmerimi şöyle son halinde sizinle daha yakından paylaştıktan sonra sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Videomu, tarifimi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Birbirinden güzel yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.